Ergenlerin Günlük Yaşamı, A D L, projesi, on üç on yedi yaş aralığındaki gençlerde fiziksel okuryazarlık, hareket davranışları, duygu düzenleme becerileri ve ruh sağlığı arasındaki ilişkileri incelemeyi amaçlamaktadır. Ergenlikte duygu düzenleme gelişimi önemlidir. Ancak Kanada'daki gençlerin yalnızca yüzde altısı sağlıklı hareket yönergelerine uymaktadır. Bu durum, hareketin ruhsal sağlık üzerindeki etkisini daha iyi anlamayı zorunlu kılmaktadır. A D L projesi, Britanya Kolombiyası'nda yaşayan yüz yirmi ergenin on dört gün boyunca takip edilmesini kapsamaktadır. Katılımcılar başlangıçta anket ve fiziksel testlere tabi tutulacak, ardından Fitbit cihazlarıyla hareketleri izlenecek ve günlük anketlerle ruh halleri ve duygu düzenleme becerileri ölçülecektir. Uyku, fiziksel aktivite ve hareketsiz zaman gibi veriler, ruh haliyle birlikte değerlendirilecektir. Analizlerde çok düzeyli istatistiksel modelleme yöntemleri kullanılacaktır. Araştırma, etik kurallara uygun şekilde yürütülmektedir ve sonuçlar akademik yayınlarla ve toplumla paylaşılacaktır. Bu sayede gençlerin sağlıklı alışkanlıkları nasıl ve kimler için daha etkili biçimde geliştirebileceği anlaşılmaya çalışılacaktır. Ergenlik döneminde hareket ve ruh sağlığı, A D L projesi. Ergenlik, duygu düzenleme becerilerinin geliştiği, ruh sağlığının şekillendiği ve fiziksel alışkanlıkların yerleştiği kritik bir dönemdir. Fiziksel aktivite, uyku düzeni ve ekran süresi gibi davranışlar bu süreçte önemli rol oynar. Ancak Kanada'daki beş on yedi yaş grubu gençlerin yalnızca yüzde altısı bu hareket yönergelerine tam olarak uymaktadır. Bu durum, özellikle sosyal ve ekonomik açıdan dezavantajlı gençlerde ruh sağlığının risk altında olabileceğini göstermektedir. Covid on dokuz pandemisi, gençlerin ruh sağlığına dair var olan sorunları daha da derinleştirmiştir. Uygun psikolojik desteğe ulaşamayan gençlerin sayısı artarken, düşük maliyetli ve erişilebilir halk sağlığı çözümlerine ihtiyaç duyulmaktadır. Bu noktada fiziksel okuryazarlık, yani bireyin fiziksel olarak aktif olma beceri, güven ve motivasyonunu geliştirmek önemli bir araçtır. Ergenlerin Günlük Yaşamı, A D L, projesi, fiziksel okuryazarlık, hareket davranışları, duygu düzenleme ve ruh sağlığı arasındaki ilişkileri ortaya koymayı amaçlamaktadır. Proje üç temel hipoteze odaklanır. Fiziksel okuryazarlığı yüksek gençlerin ruh sağlığı daha iyidir. Sosyal destekle yapılan fiziksel aktiviteler duygu düzenlemeyi olumlu etkiler. Bu ilişkiler dezavantajlı gruplarda da geçerlidir, ancak bu gruplar eşitsizlikler nedeniyle harekete daha az katılım gösterir. Ayrıca, duygu düzenlemenin gelişimi gençlerin stresle başa çıkma ve genel uyum süreçlerinde kilit rol oynamaktadır. Ergenlerde duygu düzenleme, fiziksel okuryazarlık ve hareket davranışları arasındaki ilişki. Ergenlik, bireylerin duygu düzenleme becerilerinin şekillendiği, sağlık alışkanlıklarının geliştiği bir dönemdir. Akademik baskılar ve sosyal çevre, gençlerin duygularını yönetme biçimini etkiler. Araştırmalar, fiziksel aktivite, uyku ve ekran süresi gibi hareket davranışlarının duygu düzenleme üzerinde önemli etkileri olduğunu göstermektedir. Fiziksel okuryazarlık, bireyin fiziksel aktiviteye katılımını etkileyen motivasyon, güven ve becerileri kapsayan bütüncül bir kavramdır. Bu beceri, sadece hareket düzeyini değil, bireyin ruh sağlığını da etkiler. Ancak ergenlerde fiziksel okuryazarlık ile hareket davranışları arasındaki ilişkiyi inceleyen araştırmalar oldukça sınırlıdır. Fiziksel aktivite, duygu düzenleme ile çift yönlü bir ilişki içindedir. Aktif bireyler kendilerini daha mutlu hissederken, ruh hali de fiziksel aktiviteye katılımı etkileyebilir. Benzer şekilde, uyku sorunları da duygu düzenleme güçlükleriyle yakından bağlantılıdır. Uyku eksikliği, özellikle ergenlerde stres yönetimi ve ruh sağlığını olumsuz etkileyebilir. Uyku, hareketsizlik ve duygular arasındaki karmaşık ilişki. Uyku düzeni, yalnızca günlük ruh halini değil, uzun vadeli sağlık durumunu da etkiler. Kısa uyku süresi, kronik hastalık riskini artırabilir ve bu durum ergenler için de geçerlidir. Bu nedenle, uyku ile duygu düzenleme ve ruh sağlığı arasındaki bağlantılar dikkatle incelenmelidir. Aşırı ekran süresi gibi hareketsiz davranışlar da ergenlerin ruh sağlığını olumsuz etkileyebilir. yedi saatten fazla ekran kullanan gençlerde duygu düzenleme zorlukları ve depresif belirtiler daha yaygındır. Ancak bu tür çalışmalar genellikle tek zamanlı verilerle sınırlıdır ve neden-sonuç ilişkisini tam açıklayamaz. Bazı gençler, olumsuz duygularla başa çıkmak için ekranlara yönelirken, düşük ruh hali de hareket etme isteğini azaltabilir. Duygu düzenlemeyi etkileyen diğer faktörler arasında bireyin fiziksel aktiviteye yönelik motivasyonu ve sosyal çevresi yer alır. Aile ve arkadaşlarla yapılan aktiviteler, özellikle doğada gerçekleşenler, olumlu duygu durumunu artırmakta ve stresi azaltmaktadır. Fiziksel aktiviteye erişimde eşitsizlikler ve duygu düzenleme üzerindeki etkileri. Hareket davranışlarına katılım, toplumun tüm kesimleri için eşit koşullarda gerçekleşmemektedir. Özellikle siyahi, yerli ve diğer etnik gruplara mensup bireylerle farklı cinsel yönelim ve cinsiyet kimliklerine sahip gençler, fiziksel aktivitelere katılımda daha fazla engelle karşılaşmaktadır. Bu bireyler spora başlama konusunda istekli olsalar bile, dışlanma, destek eksikliği veya güvenli alanların yetersizliği nedeniyle bu alışkanlıkları sürdürmekte zorlanmaktadır. Bu durum, fiziksel aktivite eksikliğinin yanında, duygu düzenleme becerileri ve ruh sağlığı üzerinde de olumsuz sonuçlar doğurabilir. Ancak bu konulardaki bilimsel kanıtlar sınırlıdır. Bu noktada, çok süreçli hareket kontrolü, M A P A C, modeli, hareket davranışlarını şekillendiren üç temel süreci inceler. Düşünsel, bireyin fiziksel aktivitenin faydalarını algılaması, düzenleyici, planlama ve alışkanlık geliştirme ve refleksif, davranışın otomatikleşmesi. Bu model aynı zamanda çevresel ve sosyal destek faktörlerini de kapsar. Duygu düzenleme becerileri, bireyin harekete geçme niyetiyle bu niyeti eyleme dönüştürme süreci arasındaki boşluğu kapatmada kritik rol oynar. Araştırma, bu etkileşimleri zaman içinde izleyerek, gençlerin fiziksel aktiviteye nasıl ve hangi koşullarda daha iyi katıldığını anlamayı hedeflemektedir. Böylece daha kapsayıcı, sürdürülebilir ve etkili hareket stratejileri geliştirilebilecek, özellikle sosyal açıdan dezavantajlı grupların da hareketli yaşam tarzına erişimi artırılabilecektir.
Gerçek yaşam verileriyle bütüncül hareket modeli geliştirme. Bu araştırma, gençlerin günlük yaşamlarındaki fiziksel aktivite, uyku, hareketsiz davranışlar, duygu düzenleme ve ruh sağlığı arasındaki ilişkileri daha gerçekçi biçimde anlamayı hedeflemektedir. Önceki çalışmalar genellikle kısa süreli, laboratuvar temelli ve tek yönlü veri toplama yöntemleri kullanmış, bu da gerçek yaşamı yeterince yansıtmamıştır. Oysa duygu düzenleme ve hareket davranışları gün içinde önemli dalgalanmalar gösterebilir. Bu nedenle, bu araştırmada zamana bağlı değişkenleri göz önünde bulundurmak amacıyla sabah akşam uygulanan günlük anketler ve psikofizyolojik ölçümler gibi nesnel veriler birleştirilecektir. Çalışma, özellikle siyahi, yerli, farklı etnik gruplardan ve farklı cinsel yönelim cinsiyet kimliklerinden gençlerin hareket alışkanlıklarını ve karşılaştıkları eşitsizlikleri anlamaya odaklanacaktır. Bu gruplara özgü stratejiler belirlenerek, kapsayıcı hareket programları oluşturmak ve gençlerin ruh sağlığını desteklemek amaçlanmaktadır. Yoğun uzunlamasına bir tasarıma sahip olan bu çalışma, bireyler arası ve birey içindeki farklılıkları incelemeye olanak tanıyacaktır. Araştırma, gözlemsel çalışmalar için önerilen raporlama kılavuzlarına uygun şekilde yürütülmekte ve veri toplama süreci iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı yılları arasında gerçekleştirilecektir. Bu bütüncül yaklaşım, gençler için sürdürülebilir ve etkili müdahalelerin temellerini atmayı hedeflemektedir. Ergenlerde hareket, duygu düzenleme ve ruh sağlığı, kapsamlı bir takip araştırması. Bu araştırma, on üç on yedi yaş arası yüz yirmi ergenin hareket davranışları, duygu düzenleme becerileri ve ruh sağlığı arasındaki ilişkiyi on dört günlük yoğun bir izlemeyle değerlendirmeyi amaçlamaktadır. Katılımcılar sosyal medya, topluluk merkezleri ve araştırma ekibi ağ ile belirlenecek, B P O C ve L G B T Q gençler özellikle temsil edilecektir. Katılımcıların Victoria bölgesinde yaşaması, İngilizce konuşabilmesi ve fiziksel aktiviteye katılabilir durumda olması gerekmektedir. Araştırma süreci dört temel aşamadan oluşmaktadır. Ön değerlendirme, günlük veri toplama, fizyolojik ölçümler ve son değerlendirme. Katılımcılar, Pathverse uygulaması üzerinden her sabah ve akşam anketler dolduracak, fiziksel aktiviteleri ve uyku düzenleri Fitbit Inspire üç cihazlarıyla ölçülecektir. Sabah anketleri uyku kalitesini, akşam anketleri fiziksel aktivite, ekran süresi, stres seviyesi ve duygu düzenleme stratejilerini kapsayacaktır. Ayrıca, kalp atış hızı gibi biyolojik göstergelerle duygusal tepkisellik de analiz edilecektir. Temel değerlendirme aşamasında yaş, cinsiyet, etnik kimlik ve ebeveyn eğitim düzeyi gibi demografik bilgiler toplanacak. Fiziksel okuryazarlık, motivasyon ve hareket yetkinlikleri değerlendirilecektir. Uyku süresi ve kalitesi hem cihaz verileriyle hem anketlerle ölçülürken, ekran süresi anket yoluyla belirlenecektir. Duygu düzenleme ve ruh sağlığı PANASİK gibi ölçeklerle günlük olarak takip edilecektir. Veri analizi için Bayesian sürekli zamanlı yapısal eşitlik modelleme, C T I S M, yöntemi kullanılacaktır. Bu yöntemle, birey içi ve bireyler arası etkileşimler, ertesi güne etkiler ve sosyal çevrenin aracı rolü incelenecektir. Ayrıca, B P O C ve farklı cinsel kimliklere sahip gençlerin verileri özel olarak karşılaştırılarak yapısal eşitsizliklerin etkisi analiz edilecektir. Eksik veriler uygun istatistiksel yöntemlerle tamamlanacaktır.
Etik kurallar doğrultusunda yürütülen çalışmada tüm veriler gizli tutulacak, özellikle hassas kimliklerin korunmasına özen gösterilecektir. Aile izni alınmadan katılım sağlanabilecek, ancak gençlerin isterlerse ailelerini bilgilendirebileceği bir mektup sunulacaktır. Sonuçlar üç akademik makaleyle yayımlanacak, bilimsel konferanslarda sunulacak ve gençlere yönelik içeriklerle, infografikler, sosyal medya içerikleri, bilgilendirme videoları, kamuoyuna aktarılacaktır. Bu içerikler, gençlerin sık bulunduğu sosyal alanlarda ve okullarda paylaşılacaktır. Araştırma, hareket davranışlarının ruh sağlığıyla olan ilişkisini anlamada ve dezavantajlı gruplar için müdahale stratejileri geliştirmede önemli katkılar sağlayacaktır.